Kardeşlerim, yaratma, yönetme, helak etme, zat ve sıfatlarında ve fiillerinde kimseye ihtiyaç duymayacak şekilde başında bahsettiğimiz yaratma, yönetme ve helak etme fiillerinde ortağı olmayandır. Evet kardeşler, lütfen dikkat değerli Değişim programı dinleyenleri. Aslında bu programdan sadece ve sadece bunu anlasak bile şirk koşmaksızın ölmemize vesile olacağı için doğrusu kârda olacağımıza inanıyoruz. Sizlerin ve bizlerin. Eğer bildiklerimizin, eğer duyduklarımızın, eğer bugüne kadar duymadıysak şu an duymuş olmamızın hakkını verirsek kardeşler. Evet, size cennet müjdeliyoruz. Çünkü şirk koşmaksızın ölen cennete girecek buyuruyor Peygamberimiz. Ebu Hureyre soruyor, ya Resulallah zina etse de hırsızlık yapsa da mı? Tekrar söylüyor Allah Resulü. Evet, zina etse de hırsızlık yapsa da ya Ebu Hureyre. Ebu Hureyre şaşkın. Tekrar tekrar soruyor. Kardeşler, şirk bu kadar önemli bir fiil. Peki nedir şirk? Allah'ın yaratan olduğunu kabul ederken Allah'ın yöneten olduğunu da kabul etmek. Allah'ın dirilten olduğunu kabul etmekle birlikte Allah'ın öldürecek olduğunu da kabul etmek. Allah'ın dünya hayatını yarattığını, tanzim ettiğini, bize onca nimet verdiğini kabul ederken ahirette de ödüllendirme ve cezalandırma üzere kurulu bir sistemde adil bir şekilde yargılayacağını da kabul edip hem dünyada hem ahirette hakimler hakiminin, yöneticiler üstü yöneticinin, liderler üstü liderin, başkanlar üstü başkanın Allah olduğunu kabul etmek gerekiyor ki şirk ehli olmayalım kardeşler.